Kanalıma hoş geldiniz. Adım Abdullah Enes Kılıç. Bugün dünyanın en kolay pişisini yapacağım. Sadece 3 malzemem var gördüğünüz gibi ama suyu da bir malzeme olarak sayıyorsak 3 malzeme. O kadar az malzemeyle pişi yapacağım. Kabartma tozu yok, maya yok, hiçbir şey yok ama mükemmel bir pişi olacak. Sabah kahvaltılarında yapabileceğiniz, sabah yapmayabilirsiniz, her zaman yapabilirsiniz. Güzel bir tarif veriyorum. Şimdi başlıyorum yapmaya. Ben tarif uzamasın diye ki 3 malzemeyle ne kadar uzayabilir? Kaynar bir bardak su ekleyeceğim. Bu pişinin kabarmasında etken kaynar su. Bir su bardağı suyu ekliyorum. Bir çay kaşığı tuz ekliyorum. Şimdi tuz eriyene kadar karıştırıyorum. Zaten kaynar su olduğu için hemen eriyor. Gördüğünüz gibi tuz eridi. 2,5 su bardağı elenmiş unum var. Hepsini birden eklemiyorum. Bir miktar ekliyorum önce. Yine elimi bulaştırmadan kaşıkla karıştırıyorum. Kıvamı kalmadığı için daha un eklemeye devam ediyorum. Karıştırmaya devam ediyorum. Şimdi bütün unu ilave ediyorum. Önce kaşıkla yoğurabildiğim kadar yoğuracağım. Sonra da elimle yoğurmaya başlayacağım. Şimdi kaşıkla yoğuramıyorum. Elimle yoğurmaya başlayacağım. Kaşığı da sıyırıyorum. Elimle yoğurmaya başlıyorum. Kıvam alana kadar yoğuruyoruz. Hamuru yaklaşık 3-5 dakikada yoğurdum. Bu tarifin güzel yanı hiç bekleme yok, mayalama yok. Tarifimi anlatmaya geçiyorum. Devam ediyorum yani. Matın üstüne bir miktar un serpiyorum. Çok fazla un serpmeyin. Hamuru alıyorum. Hamuru rulo haline getiriyorum. Bu tarifte önemli nokta 8 tane pişi çıkaracağız. Yani verdiğim malzemeyi kullanıyorsanız toplam 8 tane çıkıyor. Daha fazla ya da daha az yapmayın. Şimdi eşit şekilde 8'e bölmeye çalışıyorum. 8 beze alacağım. Önce ortadan, sonra ortadan 2'ye, sonra da bu şekilde yaparsanız eşit bölmüş olursunuz. Önce ortadan. Şimdi bezeleri elimle yuvarlıyorum. İkinci bezeyi yuvarlıyorum. İkinci beze de hazır. Kenara alıyorum. Bütün bezeleri bu şekilde yuvarlıyorum. 8 bezeyi de gördüğünüz şekilde eşit boyut yapmaya çalıştım. Şimdi hemen açmaya başlıyorum. Biraz un serpiyorum. Yine çok fazla un serpmiyorum. Merdane ile ya da oklavayla hamuru açıyorum.
Çok büyük açmıyoruz. Gördüğünüz şekilde açtıktan sonra kenara alıyorum. Hiç durmadan devam ediyorum. Yine biraz un. Merdane ile açıyorum. İkinci de hazır. Kenara alıyorum. Bütün hepsini gösterirsem yine video uzar. Hemen diğerlerini hazırlayıp devam ediyorum. 8 tane bezeyi de açtım. Şimdi hemen pişileri hazırlıyorum. Yaklaşık 2 su bardağı sıvı yağ ekledim. Yağ bayağı kızdı. Kızan yağa eklemek önemli. Şimdi hemen başlıyorum yapmaya. Bir tane hamur alıyorum. Yerleştiriyorum. Hemen gördüğünüz gibi kabarıyor. Alt tarafını kontrol ediyoruz. Piştiyse hemen çeviriyoruz. Birinci pişi hazır. Yağını süzüyorum. Bir tabağa peçete yerleştirdim. Peçeteye yerleştiriyorum. İkinci hamur hazırlıyorum. Gördüğünüz gibi hemen kabarcıklar oluşuyor. Pişip pişmediğini kontrol ediyoruz. Ters çeviriyoruz. Pişti. Şimdi yağını süzüyorum. Peçeteye alıyorum. Pişilerin hepsini pişirdim. Sunumum böyle oldu. Şimdi tadım aşamasına geçiyorum. Biz tabii ki kahvaltılıkla yiyeceğiz ama ben şimdilik tadına bakacağım. Yakından çekeyim. Bir tanesini gösteriyorum. Gördüğünüz gibi güzel bir pişi oldu. 3 malzemeyle çok hızlı yapabileceğiniz bir tarif. Tabii ki sadece hamur. Çok büyük bir beklentim yok. Normal pişi. Pişi tarifimin sonuna geldik. Bence pişinin tadı lezzetli. 3 malzemeyle olabileceğinin daha üstünde bir lezzetli, yani güzel bir lezzeti var. Tarifimin sonuna geldik. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı, oradaki çana basmayı unutmayın. Yorumlarda herkesi bekliyorum. Sonraki videolarda görüşmek üzere.